Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, bugün onuncu sınıf kitabımızın on dokuzuncu haftasını sizlerle beraber işleyeceğiz ve on dokuzuncu haftada konumuz Dünya Gücü Osmanlı. Şimdi on dokuzuncu hafta yani Dünya Gücü Osmanlı konusuna baktığımızda ilk olarak bin dört yüz elli üç ve bin beş yüz yirmi yılları arasında Osmanlı Devleti'nin siyasi faaliyetleri dediğimiz konular var ve gördüğümüz üzere bunların hepsini şemalarımızın üzerinde belirttik. Ee, burada ne var? Tabii ki hani önemli olan birkaç tanesine değinelim. Mesela İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç yılında. Yine baktığımızda Eflak'ın alınması, e, Akkoyunlarla yapılan Otlukbeli Savaşı, yine Cem Sultan olayı önemli bir olaydır. Çaldıran Savaşı önemli bir olaydır. Mercidabık Savaşı ve Turnada ve Ridaniye Savaşları. Yani bin dört yüz elli üç ile bin beş yüz yirmi yılları arasında Osmanlı Devleti'nin yaşadığı önemli siyasi gelişmeler vardır ve bunlar kitabımızda, şemamızda yine aynı şekilde tarihleriyle beraber belirtilmiştir diyoruz. Şimdi geldiğimizde İstanbul'un fethini konuşmaya, yani Türk tarihinin, Osmanlı tarihinin belki de en önemli konularından ama sadece Türk ve Osmanlı tarihinin değil, dünya tarihinin de en önemli konularından birisi. Sonuçları itibarıyla zaten birazdan bunu göreceğiz. Şimdi İstanbul'un fethi ve sonuçları dedik ve ilk olarak konu başlığımız kitabımızda İstanbul'un fethinin nedenleri. Şimdi bunları maddeler halinde sizlere vermeye çalıştık. Baktığımızda Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki ve Anadolu'daki topraklarının birleştirilerek toprak bütünlüğünün sağlanmak istenmesi. Çok iyi biliyoruz ki Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da toprakları var. Ama aynı şekilde Osmanlı Devleti'nin Rumeli'de toprakları da var. E ama Anadolu'da var, Rumeli'de var. Geçiş noktası Bizans bizim değil. Yani İstanbul bizim değil. Artık Osmanlı'nın toprak bütünlüğünün sağlanması, bu nedenle İstanbul'un fethinin gerçekleşmesi gerekiyor. Bu İstanbul'un fethinin ilk nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Yine İstanbul'un jeopolitik konumu. Yine aynı dediğim şekilde, yani Asya'yı Avrupa'yla, Karadeniz'i Akdeniz'le birbirine bağlayan çok stratejik bir noktada. Bu yüzden İstanbul'un jeopolitik konumu fethetmek istememizin ikinci nedeni. Yine Bizans'ın Osmanlı Devleti'ne karşı oluşturulan Haçlı ittifaklarına dayanak oluşturulması. Biliyoruz ki Osmanlı Devleti'ne karşı Batılı devletler kendi aralarında birleşerek Haçlı ittifakları kuruyor. E bunun da çeşitli nedenleri var. Bu nedenlerden bir tanesi nedir? Bizans'ı Türklerin yani Osmanlı'nın baskısından kurtarmak. Bu da İstanbul'u fethetmek istememizin üçüncü nedeni. Çünkü biz bu Haçlı ittifakları bize karşı oluşmasını istiyoruz. Devam edelim. Bizans'ın Anadolu beyliklerini Osmanlı Devleti'ne karşı kışkırtması. Biliyoruz ki Bizans'ın ayak oyunları çoktur. Ve ayak oyunlarını çok seven Bizans ne yapıyor? Düşmanı olarak gördüğü Osmanlı'ya zarar verebilmek için her şeyi yapıyor. Bunlardan bir tanesi neymiş? Anadolu beyliklerini Osmanlı'ya karşı sürekli kışkırtmasıymış.
Devam edelim. İstanbul'un önemli kara ve deniz yolları üzerinde bulunması. E biliyoruz ki Asya'yı Avrupa'ya, e, Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan Osmanlı çok önemli kara ve deniz yolları üzerinde bulunuyor. Bu da ilk söylediğimiz jeopolitik konumla ilgili bir madde yine. Şimdi Bizans'ın şehzadeleri birbirine karşı kışkırtması bir başka nedenimiz. Yani az önce de dedim, Bizans'ın ayak oyunları çoktur. Osmanlı Devleti'nde iç karışıklık yaratabilmek için Bizansları süre, yani Bizans'ın şehzadeleri sürekli birbirine karşı kışkırtması bizim İstanbul'u fethetmek istememizin bir başka nedenidir diyoruz. Yine geldik önemli bir nedene. Peygamber Efendimiz'le ilgili, Hazreti Muhammed'le ilgili. Diyor ki Peygamber Efendimiz, İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur demiş. Ve bu hadisin, yani Peygamber Efendimizin bu sözünün bütün İslam dünyası ortak bir noktada birleştiğine inanıyor. Yani bu işi başaracak olan devletin ve liderinin tüm İslam dünyasının lideri olacağını işaret ettiğini düşünerek bütün İslam hükümdarları bu övgüye mazhar olmak, yani İstanbul'u fethetmek için birbirleriyle yarışmaktalar diyoruz arkadaşlar. Şimdi geliyoruz ikinci Mehmet'in, yani henüz daha İstanbul'u fethetmediği için Fatih Sultan Mehmet Fatih unvanını almadı. Öncesindeki süreçte, İstanbul'un fethine kadarki süreçte kaynaklarda karşımıza ikinci Mehmet olarak da çıkabiliyor. O zaman ikinci Mehmet'in fetih için yaptığı hazırlıklar demişiz. Neler var acaba? Şimdi Bizans'a deniz yoluyla gelebilecek yardımları önlemek için Rumeli Hisarı yaptırılmıştır. Şimdi Rumeli Hisarı İstanbul Boğazı'nın Karadeniz'den girişini önlemek için yapılıyor. Ve Rumeli Hisarı yapıldığında, İstanbul kuşatması gerçekleştiğinde Karadeniz üzerinden, Boğaz üzerinden gelecek yardımların önüne geçmek amaçlanıyor. dört yüz parça gemiden oluşan bir donanma. Şimdi biliyoruz ki İstanbul etrafı denizlerle çevrili bir bölge. Yani siz İstanbul gibi bir yeri almak istiyorsanız bu işi sadece karadan yapamazsınız. Neye ihtiyacımız var? Donanmaya. Ve ikinci Mehmet ne yapmış? dört yüz parça gemiden oluşan bir donanma hazırlatmış. Geldik üçüncü sıraya. Şahi adı verilen büyük toplar döktürülmüştür. İstanbul'un en büyük savunma avantajı nedir? Aşılamaz denilen surlarıdır. Ne yaptı? İkinci Mehmet Şahi denilen dünya tarihinin o güne kadar görmediği atış gücü, tahrip gücü, en yüksek ateşli silahları, savaş toplarını yaptırdı. Yine Bizans'ın elinden Vize ve saray kaleleri alınarak savunma gücü zayıflatılıyor. Şimdi Bizans'ın hem savunma gücü zayıflatılıyor hem de bu kaleler ele geçirilerek Bizans kuşatıldığında, yani İstanbul kuşatıldığında Haçlılardan gelebilecek yardımları bu kaleler vesilesiyle önleyip kuşatmanın yarım kalması da bir anlamda önlenmeye çalışılıyor.
Şimdi Mora ve Arnavutluk üzerine kuvvetler yollanarak Bizans'a yardım gönderilmesi de yine aynı şekilde önleniyor. Karamanoğulları sorunlu bir beylik. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beyliklerden bir tanesi. Karamanoğulları Beyliği üzerine sefer düzenlenerek Bizans'a yardım göndermeleri yine önlenmiş oluyor. Surların üzerine çıkabilmek için surların boyunda büyük tekerlekli kuleler yaptırılıyor. İnsan gücüyle çekilen arkadaşlar. Ve yine Bizans'ı fethedebilmek için donanma gibi karadan da bir orduya ihtiyacımız var. Güçlü bir kara ordusunun hazırlanması da ikinci Mehmet'in yaptığı son hazırlık oluyor. Şimdi devam ediyoruz. Peki Bizans kendine karşı yapılan bu hazırlıklara karşı, yani kuşatmaya karşı ne gibi önlemler aldı? O zaman yeni başlığımız Bizans'ın yaptığı karşı hazırlıklar. Bakalım şimdi. Konstantinopolis'in surları takviye ediliyor. Yani İstanbul'un o dönemki adı Konstantinopolis biliyoruz arkadaşlar. Konstantinopolis'in zaten güçlü olan, zaten aşılamaz denilen surları Bizanslılar tarafından iyice takviye ediliyor, iyice kuvvetlendiriliyor. Bu birinci hazırlığımız oluyor. İkincisi, kuşatma sırasında kullanmak amacıyla bol miktarda grejuva, Rum ateşi. Şimdi bu nedir grejuva ve Rum ateşi? Karşımıza çıkabilecek bir bilgi ama ne olduğunu da bilelim istiyorum. E, suda yanan ateş denir kendisine. İçinde Bizansların yaptığı bir takım karışımlar, kimyasallar var. Bunu denizin yüzeyine döktüklerinde ve üzerine ateşle, yani üzerine daha doğrusu ateş, alev attıklarında denizin üstü tamamen alevle kaplanıyor. Ve bu haliyle Bizans deniz yoluyla kuşatılamıyor. Çünkü niye? Gemiler ahşaptan. Ahşap olan gemiler yaklaştığı zaman gemilere bulaşıyor ve Bizans'ın denizden kuşatması neredeyse imkansız hale geliyor. O yüzden Bizans'ın surları kadar Grejuva yani Rum ateşi de Bizanslar için hayati önem taşıyor. Bu yüzden bol miktarda Grejuva ve Rum ateşi de yine aynı şekilde hazırlanmıştır diyoruz arkadaşlar. Peki başka bir hazırlık. Haliç'in girişi kalın zincirlerle kapatılmış. Yani Bizans'ın en zayıf olarak tabir edilen noktası dibine kadar girebildiğiniz Haliç. Şimdi durum böyle olunca Haliç'in girişini bir şekilde kapatmak gerekiyordu. Ne yaptı Bizanslar? Buraya kalın zincirler çektiler ve Osmanlı'nın Haliç'e girmesini, Haliç'in ardına girmesini önlemeye çalıştılar. Ve yine Papa'ya ve Avrupa ülkelerine son bir çare elçiler yollayarak yardım istediler. İstanbul'un kuşatılmasına karşı diyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. Not demişiz buraya. elli üç gün süren kuşatmadan sonra yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günü denizden ve karadan yapılan genel saldırı sonucunda Osmanlı askerleri Topkapı tarafından şehre girerek İstanbul'un fethini gerçekleştirmişlerdir diyoruz. Yani anladık ki elli üç gün süren bir kuşatma. Yani İstanbul'un fethi hiç de kolay olmamış. Zaten kimse kolay olacağını söylemiyordu. Bugüne kadar pek çok kez kuşatılmış fakat bugüne kadar fethedilememiş bir yerden bahsediyoruz. elli üç gün sürdü ama elli üç gün sonunda Defterimizde de yazdığı üzere hem denizden hem karadan yapılan genel saldırılar artık sonuca ulaştı ve Osmanlı Devleti yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç günü belki de dünya tarihinin gördüğü en büyük askeri fetihlerden bir tanesini gerçekleştirmiş oldu diyoruz. Şimdi İstanbul'un fethinin tabii önemli sonuçları var. Biz bu önemli sonuçları kalkıp da İstanbul'un fethinin sonuçları dersek sanki bu görkemli fethiye birazcık haksızlık etmiş oluruz. Ne diyeceğiz diyorsunuz şimdi, değil mi? Şöyle yapacağız. İki başlık oluşturacağız. İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçları, İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından sonuçları. Yani biz bu işi iki başlık altında sınıflandırarak gideceğiz. Kaynağımıza baktığımızda önce kitabımız, defterimiz daha doğrusu diyor ki E N S defterimiz bize İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçlarını konuşalım diyor. Peki ne demişiz? Birincisi, hani o ortada toprak bütünlüğümüz yoktu ya, İstanbul'un fethiyle Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlanmıştır. İlk sıraya koyduk. Peki artık İstanbul gibi önemli bir yer ele geçtiğine göre Osmanlı Devleti'nin yeni başkenti neresi olmalı? İstanbul. İstanbul Osmanlı Devleti'nin yeni başkenti olarak kabul edilmiştir. Evet, ikinci sıraya bunu koyduk. İkinci Mehmet kimsenin bugüne kadar gerçekleştiremediği o büyük fetihi gerçekleştirdi. O zaman ona bir şey yapmak lazımdı. Yani bir övmek lazımdı değil mi İkinci Mehmet'i? İkinci Mehmet'e fetheden anlamına gelen Fatih unvanı verilmiştir. Türk tarihi açısından üçüncü sonucumuz. Devam edelim. Osmanlı Devleti imparatorluk yapısına dönüşmüştür. Çünkü artık kozmopolit, yani çok uluslu bir yapıya sahip hale gelmiştir. Bu nedenden dolayı Osmanlı imparatorluk yapısına dönüşmüştür diyebiliriz. Peki İstanbul'u, o görkemli şehri Osmanlı Devleti'nin başkenti yaptık. O zaman oraya yaraşır bir saray gerekiyor değil mi arkadaşlar? Evet, Türk tarihi açısından bir diğer sonuç Topkapı Sarayı İstanbul'un fethinin şerefine yaptırılmıştır diyoruz arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti yine bu görkemli fethi onurlandırmak için ne yaptı? İlk altın parasını bastırmıştır diyoruz İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçlarına. Şimdi devam edelim çünkü dedim ya fetih büyük bir fetih. Bir de dünya tarihi açısından sonuçları var. Şimdi E N S tarih defterimizde İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından sonuçlarına ne demişiz ona bakalım. Gelin. Evet, İpek Yolu'nun önemli bir kısmının kontrolü Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Biliyoruz ki Çin'den başlayan Avrupa'ya kadar uzanan dönemin en önemli ticaret yollarının başında İpek Yolu geliyor. Ve çok kıymetli bir yol. O zaman İstanbul'un fethiyle ne diyoruz? İpek Yolu'nun kontrolünün önemli bir kısmı Osmanlı Devleti'ne geçmiştir diyoruz. Şimdi devam edelim. Güçlü toplarla büyük surların yıkılabileceğinin anlaşılması üzerine Avrupa'daki derebeylikler yıkılış sürecine girmiştir. Yani bugüne kadar yıkılamaz denilen Konstantinopolis'in surları şahi toplarıyla yıkılabildiyse her yer yıkılabilir. İşte bu sebepten dolayı Avrupa'da özellikle gücünü feodal beylere karşı yitirmiş olan o krallar Buna benzer, yani şahi toplarına benzer toplardan elde ettiler ve ne yaptılar? Bu toplarla Avrupa'da feodalite rejimini zayıflatıp merkezi krallıkları yeniden güçlü ve önemli bir hale getirdiler. Şimdi eski Yunan ve Roma uygarlıklarının bilgi birikimine sahip bilim insanlarının İtalya'ya göç etmeleri Avrupa'da çok önemli Rönesans hareketlerinin başlamasına neden oldu. Yani şu düşünülüyordu: eğer Türkler Osmanlı Konstantinopolis'i, Bizans'ı ele geçirirse burada her şeyi yok eder. Bu yüzden kuşatma başlamadan pek çok bilgin ve alim önemli eserlerle Avrupa'ya, Papa'ya özellikle kaçıp sığınmışlardı ve işte bu bilginler ve alimler yanlarındaki önemli eserlerle Avrupa'da İtalya merkezli olarak Rönesans hareketlerinin başlamasına neden olmuşlar. Devam edelim. Ticaret yollarının büyük oranda Osmanlı Devleti'nin kontrolüne geçmesi Avrupalı devletleri ne yapıyor? Osmanlı'ya bağlı olmamak, bağlı kalmamak adına yeni yerler, yeni yollar arayışına itiyor. Ve işte bu nedenden dolayı ne yapıyor Avrupalılar? Coğrafi keşifleri gerçekleştiriyorlar. İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından en önemli sonuçlarından bir tanesi Batılıların coğrafi keşifleri gerçekleştirmeleridir diyoruz arkadaşlar. Şimdi Hazreti Muhammed'in hadisi şerifinin yerine getirilmesiyle Osmanlı Devleti İslam dünyasında çok büyük bir saygınlık, çok büyük bir mertebe kazanmış oldu. Evet, en önemli sonucu belki de en sona bıraktık. Hep ne denir? İstanbul ya da Fatih çağ açıp kapatan padişahtır denir, değil mi? Evet, İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından belki de en önemli sonucu, son sonucu Orta Çağ kapanmış, yeni çağ açılmıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, işte İstanbul'un fethinin sadece Osmanlı'yı değil de bütün dünyaya etki eden, herkese etki eden sonuçları, yani dünya tarihi açısından sonuçlarını da bu şekilde halletmiş oluyoruz. Artık neye başlayabiliriz? Konu tekrar testlerimize başlayabiliriz. Şimdi bakalım ilk sorumuz bize ne diyor? Bizans'ın ikinci Mehmet'e karşı yaptığı hazırlıklar arasında gibi faaliyetlerden hangileri yer almaktadır diyor. Şimdi Bizans ne yaptı? Surları takviye etti, onarttı. Evet. Haliç çok riskli bir yerdi. Yani eğer Türkler Osmanlı buraya girerse İstanbul'un fethi kolaylaşabilirdi. Bu yüzden Haliç'in girişi kalın zincirlerle kapatıldı. Avrupa ve Papa'ya elçiler gönderilerek yardım çağrısında bulunulması da yine Bizans'ın yaptığı hazırlıklar arasında yer aldığı için sorumuzun cevabı bir, iki ve üç, yani E şıkkıdır. Devam edelim. İkinci sorumuz. İstanbul'un fethinin sonuçları Türk tarihi açısından ve dünya tarihi açısından olmak üzere iki başlık altında sınıflandırılmaktadır diyor sorumuz bize. Aşağıdakilerden hangisi fethin dünya tarihi açısından sonuçlarına örnek olarak gösterilebilir? Yani mantığımız ne olacak? Sadece Osmanlı'yı değil, sadece bizi değil, herkesi ilgilendiren daha genel bir sonuç arayacağız. Hemen bakalım. İkinci Mehmet'in Fatih unvanını alması, bunu Türk tarihinde konuşmuştuk. Ticaret yollarının kontrol altına alınmasıyla Avrupa'yı ve sonrasında dolaylı yoldan tüm dünyayı ilgilendiren coğrafi keşiflerin gerçekleşmesi neydi? Dünya tarihi açısından sonuçtu. Yani sorumuzun cevabı B şıkkıdır. İkinci sorumuzun. Evet.
Geliyoruz üçüncü sorumuza. İkinci Mehmet'in İstanbul'u fethetmek için yaptığı hazırlıklar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor sorumuz bize. Ne yapmış bakalım. Şimdi Trabzon Rum İmparatorluğu'nun yıkılması. Evet, cevap bu sefer Şafak'tan çıktı. Niye diyeceksiniz? Çünkü Trabzon Rum İmparatorluğu'nun yıkılması İstanbul'un fethinden daha sonra gerçekleşen bir olay. Yani kronolojik olarak bin dört yüz altmış bir tarihine denk geldiği için İstanbul'un fethi bin dört yüz elli üç olduğu için uyuşmuyor. O yüzden sorumuzun cevabı neymiş? A şıkkıymış. Geliyoruz dördüncü sorumuza. İkinci Mehmet'in İstanbul'u almak istemesinin gibi amaçlardan hangilerine yönelik olduğu söylenebilir? Yani niye almak istiyor ikinci Mehmet İstanbul'u? Bakalım. Bizans'ın Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasını önlemek. Sürekli şehzadeleri kışkırtıyor birbirine karşı. Ne yapıyordu yine? Beylikleri Osmanlı'ya karşı kışkırtıyordu. O zaman bu İstanbul'u fethetmek isteme nedenlerinden biridir. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü çok önemli. Anadolu'da var dedik, Rumeli'de var dedik ama tam ortada Bizans var. O zaman toprak bütünlüğünün sağlanmak istenmesi, fethin gerçekleştirilmek istenmesinin bir başka nedenidir diyoruz arkadaşlar. Geldik üçe. İpek Yolu'nun önemli bir noktasının kontrol altına alınmak istenmesi. Tabii ki İstanbul'dan geçiyor İpek Yolu'nun önemli bir noktası. Burayı ele geçirdiğimiz zaman İpek Yolu'nda kontrol altına, belli oranda tabii ki kontrol altına almış oluyoruz. Yani sorumuzun cevabı bir, iki ve üç. E şıkkıdır diyoruz dördüncü sorumuza. Geldik beşinci sorumuza. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesinin aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulamaz diyor sorumuz bize. Bakalım. İpek Yolu önemli bir noktası kontrol altına alındı. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlandı. Ortodoks Kilisesi Osmanlı Devleti'nin himayesi altına alındı. Çünkü İstanbul'da bulunan kilise İstanbul fethedilince yıkılmadı. Aksine Osmanlı Devleti kontrol altında tuttu çeşitli nedenlerden dolayı. İslam dünyası Osmanlı egemenliği altında birleştirilmesi. Evet, belki Peygamber Efendimizin hadisi şerifi yerine getirildi. Bu nedenle İslam dünyasında mertebe, saygınlık kazanıldı. Ama tüm İslam dünyası bu olay sonucunda Osmanlı'nın egemenliği altında birleştirilemedi. Çünkü halifelik makamı bizde değil, Memlüklerdeydi. Bu nedenle sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Geliyoruz altıncı sorumuza. İstanbul'un fethedilmesiyle İpek Yolu'nun önemli bir noktasının kontrolü ve aynı zamanda Karadeniz ve Akdeniz'i birbirine bağlayan ticaret güzergahı kontrol altına alınmıştır diyor. Bu durumun gelişmelerden hangilerine neden olduğu savunulabilir diyor sorumuz bize. Avrupalı devletler ekonomik yönden baskı altına alınması. E doğru. Neden diyeceğiz? Çünkü bilinen ticaret yolları Osmanlı'nın kontrolüne geçiyor. Haliyle bu yolu kullanan devletler, özellikle Osmanlı'nın düşmanı olarak kabul ettiğimiz batılı devletler ticaret yolları aracılığıyla baskı altına alınmıştır.
Peki Osmanlı Devleti bu yollara hakim olursa e, buradan gelen geçen tüccarlardan alınan vergiler, yine buradan gelen geçen tüccarların yaptığı faaliyetler ekonomik anlamda Osmanlı'ya mutlaka olumlu katkı sağlayacaktır. İkiyi de kabul ediyoruz. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin sağlanması e, konumuzla ilgili değil. Çünkü niye? Anadolu'da yaşayan bütün Türklerin tek bir Türk bayrağı altında birleştirilmesi ise Anadolu Türk Siyasi Birliği, burada bahsettiğimiz İstanbul'un fethi bununla ilgili değildir. Bize olanı alın dediğine göre sorumuzun cevabı bir ve iki, yani C şıkkıdır. Geliyoruz yedinci sorumuza. Şimdi İstanbul'un fethi sırasında ateşli silahlarla güçlü surların yıkılabileceği anlaşıldı. Fatih Şahi toplarıyla bunu yaptı. Bu durumun Avrupa'da gibi gelişmelerden hangilerine neden olduğu söylenebilir diyor sorumuz bize. E şimdi dedik ki gücünü yitirmiş olan krallar Konstantinopolis'in surlarının bile ateşli silahlarla yıkılabileceğini gördüyse Avrupa'daki feodal beylerin küçücük şatolarını başlarına yıkarız dediler. Ve o toplara, yani şahi toplarına benzer toplar elde ederek Avrupa'da feodaliteyi, derebeyliği zayıflatıp eski güçlerine yavaş yavaş ulaşmaya başladılar. O zaman bu durum feodalite rejiminin yıkılmasına neden olmuştur diyebiliriz. Coğrafi keşifler biliyoruz ki ticaret yolları ile ilgili sorumuza cevap olamaz. Rönesans hareketleri yine biliyoruz ki birazcık kültürel faaliyetler, yine sorumuza cevap olamaz. Sorumuzun cevabı yalnız bir, yani A şıkkıdır diyoruz. Evet, geliyoruz sekizinci soruya. Aşağıdakilerden hangisinin İstanbul'un fethinin sonuçları arasında olduğu söylenemez? Şimdi, Orta Çağ'ın sona erip yeni çağın başlaması İstanbul'un en önemli sonucuydu. Daha doğrusu İstanbul'un fethinin en önemli sonucuydu. Avrupa'da reform hareketlerinin yaşanması. Avrupa'da reform hareketleri İstanbul'un fethinden çok daha sonraki bir dönemde yaşandı. Yani İstanbul'un fethinin sonuçlarının hemen sonrasında yaşanan bir gelişme değil, çok da bağlantısı yok. E, bize söylenemezi sorduğuna göre sorumuzun cevabı B şıkkıdır diyoruz. Geliyoruz dokuzuncu sorumuza. İstanbul'u fethedilmek istenmesinin nedenleri arasında gibi durumların hangileri yer almaktadır? Yani Fatih'in İstanbul'u fethetmek istemesinin nedenleri hangileridir diyor sorumuz bize bir başka ifade ediliş şekliyle. Bizans'ın Anadolu beyliklerini Osmanlı'ya karşı kışkırtması fetih nedenlerinden birisiydi. İstanbul'un jeopolitik konumu en önemli nedenlerden birisiydi. Vatikan'ın kontrol altına alınmak istenmesinin ise biliyoruz ki Vatikan İtalya'da değil mi? O zaman İstanbul'un fethiyle Vatikan'ı kontrol altına almak kısa vadede bağdaştırılabilir bir durum değil. Haliyle üçüncü öncülümüzün üstünü çizelim. Sorumuzun cevabı bir ve iki, yani C şıkkıymış.
Geliyoruz onuncu sorumuza. Fatih Sultan Mehmet, Ortodoks Kilisesi'nin Osmanlı topraklarında kalmasına izin vermiş ve teşkilatlanmasına yardımcı olmuş diyor. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Ortodoks Kilisesi'ni kontrol altında tutmaya çalışmıştır. Yıkmayarak hükmettiği coğrafyada varlığını devam ettirdiyse bir nevi kilise üzerinde kontrol kurmaya çalışıyor. Biri kabul edebiliriz. Hristiyanların kendi aralarında birleşmesini önlemeye çalışıyor. Bu aslında Ortodoks Kilisesi'ni yıkmamasının, himaye etmesinin en önemli nedeni. Niye diyeceksiniz? Ya Ortodoks Kilisesi olmazsa Ortodokslar ve Katolikler birleşebilir. Vatikan etrafında Osmanlı'ya karşı çok büyük bir Haçlı ittifakı vücuda gelebilir. İşte bu birleşme, yani Ortodokslar ve Katolikler birleşemesin diye Ortodoks Kilisesi desteklendi ve ayakta tutuldu. Yani ikinci öncülde kabul edebiliriz. Geldik üçe. Ortodoks Kilisesi'ni Katoliklere karşı güçlü tutmaya çalışmıştır. İkinci öncülde söylediğimizin neredeyse aynısı. Çünkü Ortodoks Kilisesi güçlü kalırsa Katolik Ortodoks birleşimi asla gerçekleşemez. Üçü de kabul edebiliriz. Sorumuzun cevabı bir, iki ve üç. Yani E şıkkıymış. Geldik on birinci sorumuza. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sonra şehri yeniden imar ettirmeye başlamıştır. Şehirden ayrılmış olan halka ise geri dönmeleri karşılığında vergi muafiyeti getirmiştir. Fatih Sultan Mehmet'in bu uygulama ile aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenebilir? Bakalım. Boğazları kontrol altına almak baktığımızda çok da burayla ilgili bir şey değil. Zaten fetih gerçekleşti. Boğazlar kontrol altında. İslam dünyasının liderliğini ele geçirmek, yani İstanbul'a insanların dönmesi için teşvikte bulunmak pek İslam dünyasının liderliğiyle ilgili değil gibi. Hristiyan halkı asimile etmek, asimile etmek özbenliğini yitirtmek, yani baskı altına alıp kendi benliğine, kültürüne dair, dinine dair şeyleri unutturmak. E böyle bir şeyden de bahsedemeyiz. Devam edelim. Şehri yeniden canlandırmak. Evet, İstanbul'un fethinden sonra sen halka tekrar şehre dönün, ben size bir takım kolaylıklar sağlayacağım diyorsan o İstanbul'un dokusunu, şehri yeniden canlandırmaya çalışıyorsun diyebiliriz. Yani sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Geliyoruz on ikinci sorumuza. İstanbul'un fethinin Türk ve dünya tarihi açısından önemli sonuçları olmuştur. Bu sonuçlardan hangisi coğrafi keşiflerin başlamasına neden olmuştur? Şimdi önce coğrafi keşifler neydi? Bilmeden belki soruya çok da mantıklı bir cevap verilemez diye düşünüyorum. Coğrafi keşifler şuydu. Batılıların Osmanlı'ya tabi olmamak adına yeni yerler, yeni ticaret yolları keşfetmek için gerçekleştirdiği deniz aşırı seferlerdi. O zaman şimdi şıklara baktığımızda toprak bütünlüğünün sağlanması değil, ateşli silahlarla surların yıkılabileceği değil, ticaret yollarının Osmanlı'nın kontrolüne geçmesi sorumuzun cevabı. Niye? E şimdi coğrafi keşiflerin tanımını yaptık. E, ticaret yolları Osmanlı'nın eline geçince yeni ticaret yolları aramak istiyorsan e, coğrafi keşiflerin nedeni mevcut ticaret yollarının kontrolünün Osmanlı'ya geçmesidir diyeceğiz. Sorumuzun cevabı işaretlediğimiz gibi C şıkkıdır.